Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kuruluş Osman yeni bölümünde neler olacak? Osman Bey kurtardığı alpleriyle bir süre obasından bağımsız olarak Vezir Alemşah'la baş etmeye çalışacak. Vezir Alemşah'ın haksız yere Sultan Mesud'dan habersiz bütün bunları yaptığını öğrenecek. Tabi ağabeyi Gündüz Bey hala Vezir Alemşah'ın oyununa inanmaya devam edip Osman'ı iyice asi belleyecek. Ve Osman Bey'i durdurmaya çalışacak. Osman Bey tüm çabalarına rağmen ağabeyini inandıramayacak. Mihail Koses Osman Bey'le birlikte Tekfur Nikolay'ı oyuna getirecek. Ve öcünü alacak. Malhun Hatun ve Bala Hatun Gündüz Bey'in hanımı Ayşe Hatun'un hain olup olmadığını öğrenmek için takip ettirmeye devam edecek. Ve Ayşe Hatun ile kocasını yaptıkları şeyin ortaya çıkmaması için yaptıkları konuşmaya şahit olacak. Durumu öğrenen Osman Bey abisinin karşısına çıkıp hesap soracak. Ağabeyi Kayı obasının iyiliği için böyle bir şey yaptığını söylese de Osman Bey bu durumu kabul etmeyecek. Ve birbirlerine yavaş yavaş düşman olmaya başlayacak. Şeyh Edebalı Söğüt'te olan biten her şeyi Osman Bey'e iletmeye devam edecek. Önümüzdeki bölümde Sultan Mesud'u bile görmemiz mümkün. Evet arkadaşlar. Yeni bir bölüm analizin daha sonuna geldik. Sizler de bizim gibi dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.